Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda kardeşim Egemen var.
Ve kanalın ikinci sahibi ben.
Onun
Hadi hazır verelim. Bu arada onların ikisi, ben tek. Bu maçtan sonra hesaplarımızı gösterelim.
Hemen hesabımı göstereyim.
Ben 16.000 kupa olmak üzereyim. Ben de göstereceğim ya.
Çalarsınız.
Ve bende bir kromatik ve bir efsanevi var.
O yüzden.
Gel at. Ya atını kaçırttım. Teşekkürler bu arada.
Ya. Dur lan.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Hemen gelişmek istiyoruz.
Evet,
Tamam ya.
neden sadece sen gol attın?
Abi.
Ben gol atacağım.
Hayır.
O atsın hadi.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, karakter değiştirelim. Hadi başlayalım.
Bakın bana bakmayın.
Hazır mısın dostum?
Nice headshot.
Ben bastım.
Ne aldınız acaba, bakacağım.
Ben de bak.
Colt ve Nita. Nita'nın skini var.
Watch out, here I come.
Benim skinim yok, yazık bana, değil mi?
Oğlum bu dostluk değil mi?
Prime time, baby.
He.
Trick shoot yapın ne olur.
Dur lan. Ya bir dur bak, çok mesela bak oğlum.
I want my mommy. Time for trouble.
Durun ben gidip bakayım. Topu almayın, topu almayın.
Egemen git alsın. Girilmiyor.
İsmi karışık değil ya.
Aynen girilmiyor.
Beni doldurdu. Manyak.
<laughs>
Manyak Yusuf.
Cheater.
Bırak. Bırak onu. Bırak onu.
Ow!
Bırak.
Have mercy.
Ha, kendi yerini patlattı.
Atarsa kaç.
Watch out, here I come.
Ben yok. Öldüm öldüm.
Nerede bu çılgın çocuk?
Buradayım. Hoppala hoppala.
That hurts. Sorry, noob.
Abi ya.
At pas at.
Hayır ben de
Tamam bir daha bir daha.
Bak Nita'yı güzel oynadım ha.
Eymen oyunda mı?
Eymen mi? Hazır mısın?
Karaktere bakmayın.
Bakalım.
Bakın.
Yusuf bakabilir. Aa, bundan sonra bir tane de çift
Brawn and beauty.
Nasıl ben
açalım. Pardon tek tek.
Tamam.
deme.
Hey, watch it.
Bakacağım.
Ben onu kurtaramayacağım zaten.
<laughs> Şunu
Ne yapacağımı biliyorum.
Too pretty for pain.
Buraya atıyorum.
Ya oraya koymayacaksın.
Yusuf ne zaman mermiyi kullandın? Çok mermi.
Hayır, evet. Vermek için çünkü. Koy kalenin oraya, kalenin oraya koy. Aferin.
Hey, watch it.
Ya mermi çekmedi.
Aynen.
Too pretty. Watch out, here I come.
İnternet kötü arkadaşlar. O yüzden.
Biraz sıkıntılı oldu.
Şurada Egemen. Şuradaki şeyde.
Evet.
Bak ne dedi?
Yine şut yapın ya.
Ver bana at. Bu sefer ben atacağım. Bana at.
Hadi biraz daha oynayalım.
Ben bir adıma bir korkuyorum.
Tamam.
Time for trouble.
Hadi lan ben de bir alayım.
Hadi çık, hadi çık da normal oynayalım.
Hayır ya.
Ya normal.
Onu sonra oynarız.
Hadi tamam.
Egemen. Musluk istek yolla.
Kaptan sensin, yolladım ben.
Ha, geldin zaten. Hadi gelin.
Hadi korkuyorsun.
Seçilmiyor. 3 tane pek olmaz.
Aynen.
Hadi.
Olur.
Ha?
Olur.
Deneyelim. İkimiz de Poco alalım bakalım olacak mı? Başlatılmıyor.
Hayır.
Başla.
Musical mayhem.
Poco ol sen de. Sen de Poco. Egemen.
Bakalım.
Sen de bir ol.
Poco Poco olsun. Neredeydi Poco?
Bir değil Poco Poco.
Poco alıyorum zaten. Bak hazır ol.
Egemen.
Musluk.
Ya Poco.
Ya tamam.
Hazır ver. Bak oyun başlatamıyor diyor.
Önceden oluyordu.
Olmuyordu.
Yo oluyordu dostluk maçında.
Arkadaşlar oluyor muydu olmuyor muydu yorumlara yazın. Hadi hazır verin.
Şimdi ben Poco olacağım.
Tamam.
Seni iyileştireceğim.
Hadi hayır Allah, hayır Allah'ın kulu hazır versin.
Ben seni iyileştireceğim işte.
Poco ve Nita'ya karşı ben bir.
Yok. Allah. Allah, yapma ben. Bakın.
Aa, çık. Aa. Bana bir vur.
Ya
Ay geçti.
Hadi bakayım.
siz ne kadar küçük saklıyorsunuz.
<laughs>
Önce ben gol atayım, tamam.
Tamam. Can bas bana.
Bekle, can basayım çünkü top
Aa.
Hadi.
Ya.
Mega böcek. Mega böcek üstüne. Ucundan yırttı.
Ne diyor?
Lan.
Öbür taraf. Kat pas.
Aa.
Vur ona.
Hadi. Ya bir mermiyle.
Topu bana at. Topu bana at. Sen topu bana at dedim ya.
Ya bu nedir?
Pas at. Pas at lütfen bana.
Pas at şu çocuğa. Şu çocuğa pas at.
Tamam.
Öldürün bari ne olur ya.
Yanlışlıkla oldu.
Bunu yapmayacaktınız siz. Hazır verin.
Ya onu sonra oynayacağız. İki tur sonra. Arkadaşlarımız video çekeceğiz. Ağzı.
Yanlış arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Hazır verin, başlayalım.
Ben
Kaç tur oldu?
Bilmiyorum.
ben
Ha, 4 turdur yeniyor.
Abartma.
4-4.
nasıl
Ya direkt uzatma be.
Ya bir ne öldü? Bir geldi.
Allah belanı verdim.
Öldüremezsin ki.
No.
İşte Türk yanına dönülür.
İlk oraya şey
Abi özür dilerim abi.
<laughs> Hayır, bana hayır.
Hayır. Teşekkürler.
şey var ki. Bir şey var.
Ya.
İşte bu TV bu.
Evet. Şimdi tek hesaplaşma.
Hayır ya.
Evet.
Tamam. Önce çift hesaplaşma.
Tamam hadi.
Öner haritam. Öner. Yolladım. Kendi botumu da kapatıyorum.
Neden bot? Bot olduğu için kendi botunu kapatıyor arkadaşlar.
Savaşçılar. Dün gece git. Hazır. Hazır.
Ben hazır verdim.
Siz ne seçtiniz acaba?
Ben seçtim.
Karanlık adamı seçtin Sekizici.
Watch out, here I come.
Evet.
Aha. Gel çatışalım. Senin de.
<laughs> Tekrar yapayım mı? Dur dur tekrar yapacağım. Gördün mü? Öldür! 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 Öldür!
İşte bu.
Allah. Allah. Hazır verdim.
Hazır ver.
Arkadaşlar şey yapacağız. Bundan sonra bir tur daha oynayacağız. O tek hesaplaşma olacak. Yani herkes tek olacak.
Brawn and
Sonra gerçek maç.
Sonra gerçek maç oynayacağız işte. Koltuğun aksesuarını ben bilmiyordum ya.
Nasıl bilmiyordun oğlum?
Ben Colt oynamıyorum.
Hayatında hiç Colt oynamadın mı sen?
Hayır oynadım. Koltuğun aksesuarı yoktu.
Aksesuar değil bu, yıldız gücü.
Yıldız gücü mü?
Ay yok, aksesuar hakikaten.
Dur koltuğun aksesuarlarını bakayım.
Öbürü çok kötü. Neymiş bu? Gümüş mü ne öyle bir şey?
Gümüş mermi.
Heh.
Hadi çıkın.
Neyden? Neyden ki?
Watch out, here I come.
Tamam.
Tek hesaplaşma?
Aa doğru. Oluşturuyorum ben yine bir.
Tamam o zaman.
Bakın. Bekle. Sen de Egemen'den gir.
Nasıl yapacağım profilimi? Profilimi bir şey yapacağım.
Ya önemli değil profil.
Tek hesaplaşma.
Bekle. Botlar da açık olsun hadi.
Tamam.
Egemen. Senin mıslığın yok artık. Ne yapacağız bakalım.
Işıklar kalsın.
Too pretty for pain.
Neden? Gel arkadaş olalım Egemen.
Gördün mü Egemen seni? Gel takım olalım.
That hurt. Selfie time.
Mehmet.
Dön.
Oo! Mıstık beni öldürdü manyak.
<laughs> Manyak.
Manyak.
Bir kaldı.
Oh, that's gotta hurt.
Aha buradalar.
Oha.
Ya. Çocuk manyak çıktı Egemen ya. Değil mi?
Ben arkadaş olacağız. Bu beni arkadaş olalım dedi ama öldürdü.
Çakal.
Nerede diğer bot?
Ancak sen git botları öldür. Öl zaten. Ay öldür.
Ha, şimdi öldürdüm.
Varsa direkt.
Çok
Bu çok zaten.
Ağlayın bebeler.
Watch out, here I come.
Egemen'i gördüm en sonda gördüm.
Şey var. Korkuyorum ya. Kork.
Oha Brock'a bak, şeyi öldürmüş. Hemen buradasın.
Watch it.
Aa gördüm, buraya öldürdüm. Aa Başka bir Brock daha buldum. Onu öldürdüm. Bir Brock avcılığı yapıyoruz. Oğlum nasıl öldürdü?
Artık arkadaşım hadi.
Gel.
Siz ortadasınız değil mi?
Ya ben kimseyle arkadaş olmayacağım.
Gel.
Yapma! Yapma! Abi ne oldu?
Ya ne yaptık biz ya?
Seni öldürdü. Gerizekalı bana yardım etmiyor.
I want my mommy.
Mallar!
Senin yüzünden yeniliyoruz.
Yüzünden.
Oraya gittin adamlara çukur açtın. Arkadaşlar maçta sonra bitiyor yeri. Ya tut Egemen.
Sana!
Arkadaşlar videomuza abone olup unutmayın.
Hayır!
Like atıp.
Hayır! Dostluk oynayacağız daha, çıkın.
Hayır.
Evet, bir tur daha.
Arkadaşlar videomuza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.